Box'taki yerini aldı. Taylar hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Taylar birbirine yakın başladılar. İlk metrelerle birlikte dört boy geride kalan iki numaralı Dempsey oldu. üç numaralı Son of Cougar bugün önde gitmeye niyetli ve liderliği aldı. bin iki yüz metre start yeri geçildi. üç boy kadar fark yaptı. bir numaralı Chariot ikinciliğe sokuldu. Hemen dışında beş numaralı North Princess üç dört boy kadar geride. dört numaralı Warrior Line beş boy kadar geride. iki numaralı Dempsey sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru koşuyor Taylar. dört boy kadar önde üç numaralı Son of Cougar ikinciliğe bir numaralı Chariot hamle yaptı. Çok kaçırmamaya çalışıyor Son of Cougar'ı. iki boy kadar geride Nur Princess dört boy kadar geride. dört numaralı Warrior Line iki boy kadar geriye iki numaralı Dempsey geldi. Son altı yüz metreye iki boy farkla üç numaralı Son of Cougar önde geldi. bir numaralı Chariot şimdi viraj dönürken onu yakalamaya çalışıyor. Viraj dönüldü ve iç kulvardaki Son of Cougar'ı bir numaralı Chariot yakaladı. Son dört yüz metre artık. Orta kulvardaki bir numaralı Chariot şimdi içindeki Son of Cougar'a sert rakip oldu. Son iki yüz metreye giriliyor. Bir numaralı Chariot hakim oluyor. Yarım boy kadar fark yapıyor. Son of Cougar içeriden tazeliyor iki taydan. Hangisi kaybedecek? Orta kulvarda Chariot yarım boy, bir boy kadar hakim oluyor. Son of Cougar'ın geçilmezliğine son veren bir numaralı Chariot fotoyu buluşu beşte beşe kanıt. İkinci üç numaralı Son of Cougar, üçüncü iki numaralı Dempsey, dördüncü dört numaralı Warrior Line oldu. Beşinci de beş numaralı Noir Princess. Bir numaralı Chariot Müslüm Çelik de bu önemli koşuyu kazandı. Beşte beşle yarış severlere selam çaktı.